Herkese merhaba, ben Esra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle buzluk hazırlıklarımıza, kış hazırlıklarımıza devam ediyoruz ve buzluğa, difrize nasıl bamya atarsınız bunu göstereceğim. Öncelikle tüm bamyalarımızı güzelce yıkadım. Ben böyle bir örtünün üzerine serdim ki hiç su kalmasın. Zaten şu baş kısımlarını ayıklamaya başladıktan sonra da tekrar bir şöyle tepsimin üzerine bir havlu kağıt aldım. Buraya koyacağım ki tamamen kurusunlar diye. Şimdi hep birlikte yapmaya başlayalım. Eğer bamyayı çocuklarınıza yediremiyorsanız ben şimdi aşağıya linki ekleyeceğim. Lütfen şu uzunları ben ayrı bir poşete koyacağım. Ayırın. Bununla e, bamya cipsi yapabilirsiniz. Normalde benim oğlum bamya yemeğini çok yemekten hoşlanmıyor ama şöyle uzun bamyaları veya bunlardan daha büyükleri fırına atıp baharatlayıp yanında yoğurtla sunduğunuzda cips olarak söylediğinizde de çok güzel yiyorlar. Sizin de aklınızda bulunsun. Ben bunları ayrı poşetleyeceğim. Hadi şimdi yapmaya geçelim. Şimdi hepsini tek tek ayıklayacağız. Nasıl yapacağız? Şöyle göstereyim size. Çok salyalanmasını istemiyoruz. O yüzden çok derinine inmeden şöyle tüm bamyamızı temizliyoruz. Arada eğer yaralı bamyalarınız varsa veya böyle yarısı kopuk, onları ayırın lütfen. Şöyle bir kez daha göstereyim. İyice yaklaşalım. Burayı böyle bir sanki bir koni gibi görüyorsunuz. Temizliyoruz. Temizlediklerimi de şu şekilde bir tepsinin üzerine alıyorum ki sonrasında kurumayan yeri kalmasın.
Bamyalarımın tamamını ben ayıkladım. Burada toplam iki buçuk kilogram var. Şu en minikleri şu şekilde ayırdım. Bunlar ve şunlar orta boy olanlar. Bu büyük olanlar da bamya cipsi yapacağım bamyalarım. Onları da böyle ayıklarken bir kenara ayırdım. Şimdi ne yapacağız? Tenceremize su koyuyoruz. Su kaynadıktan sonra içine biraz limon damlatacağız. Ben birkaç parça da limon tuzu varsa evde şimdi bakacağım, onu koyacağım. Sonrasında bamyaları sıcak suya koyacağız. üç dört dakika kadar kaynadıktan sonra diğer bir kabımızda su ve içinde buz olacak. Yani buzlu suyun içine batıracağız. üç dört dakika kadar da orada kaldıktan sonra hemen kuru bir bezin üzerine alacağız. Tamamen kuruduktan sonra da porsiyonlayıp buzluğa atacağız. Üzerine tarih yazmayı unutmayın. Hava almayacak şekilde poşetleri kapatırsanız daha uzun vadede bamyaları kullanabilirsiniz. Ortalama güzel bir şekilde kapatırsanız bir yıl kadar ömrü var. Hadi şimdi yapımına hızlıca geçelim. Artık suyumuz kaynıyor. Öncelikle şöyle şöyle sıkayım. Limon sıkıyorum biraz. Şöyle dört beş tane de limon tuzu ekliyorum. Öncelikle küçük bamyalarımı koyacağım. Şimdi şoklama işlemini gerçekleştireceğiz. Alıyoruz bir kevgir yardımıyla ve buzlu suyumuzun içine bırakıyoruz. Böylelikle hem besin değeri içinde kalacak hem renkleri solmayacak. Biraz da bunun içinde bekledikten sonra süzeceğim ve kuruması için kenara alacağım. Diğerlerini ekleyeyim.
Tüm bamyalara aynı işlemi yapacağız. Sonrasında da artık buzluk poşetlerimize koyma kısmına geçeceğiz. Şöyle biraz karıştıralım. Bunları da alıyorum. Bir kevgirin üzerine alacağım öncelikle ki biraz suları süzülsün. Artık bu büyük bamyaları da alıyorum ve soğuk suyun içine. Şimdi ben geri kalanını da yapacağım. Sonra paketleme kısmında görüşürüz. Bunlar bu kısımda kuruyorlar. Diğerlerini şu büyük olanları da böyle bir mutfak bezinin üzerine aldım. Şöyle göstereyim size. Gayet canlı ve güzel gözüküyorlar. Suyumu tekrar değiştirdim. Soğuk bir su ekledim. Artık bunları alacağım. Önce şu üstündeki köpükleri alalım. Alamıyorum, bir dakika. Yeni bir su aldım. Suyumu değiştirdim. İçine buz ekledim suyumun ve tekrardan bunları da soğutuyoruz. Artık poşetleme kısmına geçeceğiz. Bende Ikea'nın poşetleri var. Biri böyle daha küçük boy. Biri de birazcık daha büyük. Bunları ekleyeceğim. Sonrasında da porsiyonlayacağım. Şunu şöyle yapalım. Biraz da üzerlerinden geçeceğim. Çok ezmeyin bu aşamada. Hatta bunu farklı bir peçeteye daha alalım. Bir dakika.
Şöyle küçük küçük alalım. Birazcık daha kurulayalım. Şöyle göstereceğim size. Sonra kuruladığımızı içine boşaltalım. Birer porsiyonluk yaparsanız pişirirken kolaylık olur. Şöyle hafif hafif. Bakalım ne kadar oldu. Ben bu küçüklerin hepsini tek porsiyon yapacağım. Bunlar biraz çiçek bamya gibi minik minik oldular. Tam çiçek bamya değil ama en küçükleri olduğu için bunları ayrı yapmak istedim. Şöyle göstereyim size. Salyalanma da olmadı. Gayet başarılı. Şöyle çok ezmeden de havasını boşaltıyorum. Siz bu aşamada böyle bir pipet yardımıyla da yapabilirsiniz. Ama Ikea'nın poşetlerini böyle yapmanız gayet yeterli. Şimdi yavaş yavaş kapatıyorum. En son kalan havayı da uçtan çıkarıyorum. Burada bamyalara dikkat edin, çok ezilmesinler.
Bu şekilde gayet güzel bamyalarımız oldu. Şimdi hepsini yapalım, sonra buzluğa kaldıralım.
Yine şöyle ufak ufak kurulamaya devam ediyorum. Bu kısımda benim bamya cipsi yapacağım bamyalarım. Bunlar daha büyükler. Bunu iki porsiyon olarak böleceğim. Bir poşet daha alalım. Bakın ne kadar taze taze gözüküyorlar.
Buzluktan çıkardığımda nasıl pişiriyorum onun da artık kışın bir videosunu çekerim size. Bu arada Instagram'da beni Bonappetittr olarak takip edebilirsiniz. Bir porsiyon oldu. Şöyle gösterelim. YouTube'da da beni takip edip bildirimlerinizi açıp yorum ve beğenilerinizi benimle paylaşırsanız, arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz kanalıma destek olmuş olursunuz ve çok mutlu olurum. Şöyle yapacağım. Sadece çok hafif, bakın vakumlu gibi zaten. Bu aşamada hani kamerada sanki eziyorum gibi gözükebilir ama hiçbir şekilde bamyaları ezmiyorum. Sadece mümkün olduğunca havasını boşaltıyorum. İki pakette bu çıktı. Şimdi kaldı orta boy olanlar. Onu da yine iki porsiyon yapacağım. Yine aynı poşetle. Bu poşetin büyüklüğü gayet ideal. Daha kalabalık sofralar için bu porsiyonları daha da büyütebilirsiniz. Şöyle onları da açalım. İyice kurudular artık. Şöyle çok ezmeden. Ayıklaması biraz zor. Açıkçası ben tek başıma yaptığım için biraz zor geldi bana. Bir de sanırım biraz fazla aldım ama iki buçuk kilogram bol bol yeriz kışın. Tek başıma ayıklamak biraz beni zorladı. Açıkçası büyükler ve orta boylar değil de küçükler çok zor. Çok minik oldukları için biraz zor oldu yani. Ve artık bir difriz hazırlığının da sonuna geldik. Bunu da havasını boşaltalım. Kış için yaptığım hazırlıklar kanalımda devam edecek. Siz de yapmamı istediğiniz kış hazırlığı varsa lütfen bana yorumlarda belirtin.
Veya kullandığınız farklı yöntemler varsa onları da bana söyleyebilirsiniz. Böylelikle hepimiz faydalanmış oluruz. Püf noktalarınız varsa mesela benimle paylaşabilirsiniz. Bunda salyalanmaması için püf nokta limon, yani o kaynayan suya limon sıkmak. Ben biraz da limon tuzu da ekledim. Pişirirken de zaten limon tuzu ekliyorum. Şöyle açalım. Şöyle. Toplam iki buçuk kilogramdan beş paket çıktı. Siz de yaparsanız lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Hatta Instagram'da D M'den de bana atabilirsiniz. Fotoğraflarınızı gönderebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tam videoyu kapatmışken bir şey fark ettim. Tarih yazmadık. Onu da yazalım. Şöyle on yedi Eylül iki bin yirmi bir. Artık hepsi hazırlar. Şimdi doğru buzluğa gidiyorlar.